Gösterdiğim yerde güneş.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Güneşin doğuşu batışı farksız.
Hayır, brokoli.
Nasıl yaşanırsa yaşarım ben aşksız.
Paşa.
Evet.
Bu ne lan giydirmişsiniz? Ben montunu giydirdim gel.
Ha, Ersin çok beğendi Paşa montunu ya.
Yavaş, yok yok. Gel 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 burada burada. Montu nasıl?
Yıkama göre. Paşa gel. Gel buraya. Gel buraya Paşa.
Yavaş yavaş yavaş.
Lan unutmuş beni ya. Olmaz Beni unutmuş ya.
Yaklaş gel. He? Yok unutmamış ya, şu an heyecanlı diyor ki yemek nereden bulabiliriz? <laughs> Yok yemeğini yiyor ya, yemeğini bu her zaman.
Evde bir evde mi mi? Paşa. Lan. Lan. Lan paşa. Lan paşa.
Nasıl? Değişmiş mi?
Bilmiyorum ki.
Monta baksana. <laughs> Yeni aldım ha.
Ha güzel olmuş ha.
Ulan Ersin Yekin'e mi kışkırtma, Paşa'ya mı kışkırtma ben anlamadım ki. Ersin Paşa'ya daha çok kışkırttı yani.
Ee,
Vay demek bana kışkırtma yapacaktınız ha?
Babaşı.
Ama bu köpek bana kışkırtma. Paşa.
sana saldırmaz ya.
Şu. Ne diyor bize? Ne diyor bize paşa? Ne diyor bize?
Paşa ne diyor? Bak gel gel. Gel ne diyor?
Ne diyorsun lan?
Bu.
Ne oluyor ulan burada? Ne diyor? Sezar ne diyor bize gel. Gel gel. Sezar ne diyor?
<laughs> Salak çocuk ya, bana saldırıyor ya. Oğlum bu ne yaşıyor ben anlamadım ki yani.
Paşa yanlış bir şey saldırıyor lan.
Paşa gel. Gel yanıma. Gel yanıma gel. Gel paşa. Şimdi Sezar'ı... Ne diyor bize?
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz?
Oğlum bazen bazen şey yapıyor ha, kafayı yiyor.
Ne diyorsun lan sen?
Dimita. Şimdi kim kime kışkırtma yapıyor? <laughs> Ersin Yekin Pitbull Paşa'ya kışkırtma. Nasıl?
Alın size kışkırtma. Ama bakın ben başta söyledim. Gelmişler yorumlar. Yok hani bu nasıl kışkırtma diyor. Bak burada ne diyorum ben. Bak. Bak burada ne diyorum.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Benim işim olmuyor, Ersin'in işi oluyor, Ersin'in işi olmuyor, benim işim oluyor. Ya o kadar kolay bir şey değil. En son yakaladık Ersin'i.
Bak şimdi burada ne diyorum.
Şu an Memo'ların evinde Ersin. Orada film izliyor büyük ihtimalle. Şimdi Paşa'yla gideceğiz. Ben ona söyledim zaten. Dedim, seni görmek istiyorlar dedim. Sadece dedim öyle Paşa'yı getireceğim. iki üç tane yerde görün. Atayım YouTube'a. Bilmiyor ona saldıracağımı. Saldıracak mı onu da bilmiyorum. Bakalım.
Bak saldıracak mı onu da bilmiyorum. Ben bunu defalarca söyledim. Bu köpek Ersin'e saldırmaz. Bana saldırır, Ersin'e saldırmaz. Çünkü Van'da Paşa sadece akşamları benim odamdaydı. Sabahtan akşama kadar da Ersin'in odasında.
Yani siz çok istediğiniz için öyle yaptım. Ondan sonra demişler ki bu nasıl kışkırtma, kışkırtmamışsın ki, saldırmamış ki. Daha ne yapayım yani? Hah.
Seni.
Bekle. Evet işte. Gördüm ben çok sevdim anlamıyorlar. İlla çekeceksin.
Ben sana nasıl saldırtırım şimdi ha?
Kışkırtma yapacaksın, kışkırtma yapacaksın. Arkadaşlar gördüğünüz kışkırtma en fazla bu kadar oldu.
Evet.
Bir kere
Ersin hareketleri
Paşa,
video, video
çok komik ya.
sen beni mi ısıracaktın lan buraya gelip?
olmuyor.
He? Planların bu muydu? Lan nasıl yorulmuş ya?
Su verelim mi? Bana saldırıyor ya.
Sen su içecek misin?
Ersin'e saldırmıyor, bana saldırıyor.
Su içecek misin?
Ya Ersin de şimdi beraber büyüttük ya, Ersin yanına gidiyordu, bir benim yanıma gidiyordu, hep onun odasındaydı, bir benim odadaydı. Öyle alıştı.
Bekle dur ben sana vereceğim.
Ay, o şu an su istiyor.
Bekle.
Dediğim gibi arkadaşlar zaten ben Ersin'le büyüdüm.
Bekle Paşa bekle bekle bekle. Dur.
Benle Ersin'le büyüdüğü için biliyor. Onu da sahibi olarak görüyor zaten. O saldırdım bana saldırıyor. Ben saldırdım mı ona saldırmıyor. Ben
Ban yekini bir banlayın ya. Dur ya da ben banladım.
anlamadım. <laughs> Bana daha çok saldırıyor. Sırf çok istediğiniz için yaptım. Zaten ben her seferinde de söylüyordum size. Kışkırtma istiyorsunuz ama kışkırtma olmayacak. Çünkü paşa saldırmayacak. Sadece siz istediğiniz için bu videoyu çektim. Gördünüz zaten. Ersin'le çok iyi anlaştılar.
Ne oldu?
Şimdi Ersin'e birkaç soru soralım, ondan sonra kapatalım. Gördünüz zaten Ersin bacakları varmış. <laughs>
Evet bugün banım açılıyor.
Ha bugün de bana açılıyor.
Yani bugün yirmi yedisi ve benim ban açılıyor. Akşamında ranka başlıyoruz.
Dostum bana açılınca gümbür gümbür <laughs> Bronze'den gideceğiz mi bire kadar?
Bronz beşten As altıya kadar en fazla. Daha ileri yok. Zorlamam.
Ersin'i etiketlemişler ya. Ranka hayır şeye ee, banın kalkmasına son bir gün gümbür gümbür geliyoruz. Sıra bir bekle yazmışlar. Paylaşmışlar, bir de etiketlemişler. Ya beni bir gülme tuttu oğlum. Bronz beşten nasıl gümbür gümbür gelsin bu adam ya? Adamı gaza getiriyorsunuz. Ondan sonra yapmaya çalışıyor. <laughs> Yapmayın işte. Bronz beş. Ay bitiyor, nasıl gümbür gümbür birinci sıraya alsın. Ben de onu ondan bahsediyorum.
Bu sezon için.
Ama daha belli değil değil mi?
Bu sezon için zorlamam.
Daha belli mi?
Ne?
Bronzda mı kalacak?
Tabii tabii.
He.
Bronzda kalıyor çünkü almışlar puanımı. Ee, mecbur bronzda kalacak. Bu arada saçımı kendim kestim.
Kötü olmuş ya. Ha, tıraş olmuş arkadaşlar. Ben size söylüyordum, inanmıyordunuz. Ersin kendini tıraş edebiliyor.
Suri
Koltuk mu?
Ben kendimi tıraş edebiliyorum.
berber. <laughs> Evet, ama çok şey yapamadım, yanları falan çok yapamadım ya.
Hani Ersin araba markasını bilmiyoruz arkadaşlar.
Dostum bir de şeyi çok soruyorlar bana.
Bunların hepsi
Ersin abinin arabası var mı? Arabasının markası ne falan.
bunların hepsi şeyde olacak.
Arabam var ama markası.
Ee, adı nedir?
<laughs> Markası, markası nasıl
Şeyde soracağım. dört yüz bin abone olduğum zaman soracağım. Zaten az kaldı, olurum. O zaman soru cevap yapacağım Ersin'e.
bir şey?
Marka. Ya markaya gerek yok. Araba var işte, ayağımız yerden kesiyor.
<laughs>
<laughs>
Keşke benim de öyle ayağımı yerden kesse.
Yani el ayağımız yerden kesiyor. Yani bu zamana kadar hiç yani kendime yatırım yapmadım. Hani yıllardır bir odanın içerisinde sen biliyorsun, yakın şahit sensin zaten.
Aynen öyle.
Yani kendime kıyak yaptım diyebilirim yani. Ben hiç kendim için bu zamana kadar bir şey yapmadım. Hep yani etrafım bir şeyler yaşasın, bir şeyler olsun böyle.
Tamam.
Herkes
Yani bu, bu arada gerçekten haklı arkadaşlar. Ben kendimden çıkayım yola. Ben zaten e, YouTube'a başlamadan beş sene boyunca hiç çalışmadım. Evde boş boş oturdum. Ersin'in kazandığı parayla geçiniyordum. Yani gittiğim yerlerde hiçbir şekilde de bana sormuyordu ne kadar harcadın, ne yaptın, ay şu nereye gitti, bu nereye gitti, Allah razı olsun hiçbir şekilde sormadı. Ve zaten beni yanına çağırdığında da e, şey demişti, ben İstanbul'daydım. Burada gerçekten sıkışmıştım. Ben içeriye borçluyum. İçeriden para alıyordum. Bir de çalıştığım yerde içeriden para alıyordum. Aylığım bitmiş, bir de içeriden alıyordum. O zaman işte beni aradı, dedi ki ee, buraya gelsene dedi, canım sıkılıyor dedi. Benim yanımda yaşa dedi. Ben de karşılarım dedi. Ben de tamam dedim çünkü para yok. Bir kuruş para yok. Gidecek para bile yok. Ersin de şey yaptı. Şansa beş dakika sonra beni aradı, dedi ki uçak biletini kestim dedi. Ben bunu bir söyledi. Ben var ya sevinçten havalara uçtum. Ertesi gün bindim direkt gittim şeye. Bana onun yanında kaldım. dört beş sene falan yanında kaldım. Ondan sonra işte durumu toparladık. Allah razı olsun. Hiçbir şekilde ses çıkarmadı. Gerçekten de söylediği gibi hep böyle etrafındakileri düşünüyor. Yani kendisi hiç zaman ayırmıyor. Kendisi hiçbir şekilde bir güzellik yapmıyor. İlk defa işte bu araba olayı var. O araba olayını da ben soktum onun aklına. Hiçbir şekilde zaten araba sürmesi bilmiyordu bile. Ehliyete gittik beraber, ehliyete girdik. Ben onun aklına soktum. Bak şu araba güzel, bu araba güzel, şu arabayı alalım, bunu alalım. Benim Mercedes'i de sağ olsun peşine altını verdi. Direkt gittim aldım mesela.
gelişsin kafasındaydım. Hiç kendime yönelik bir şey yapmamıştım bu zamana kadar. Araba olayı da yani senden dolayı böyle sen bir arabalara bakıyordun ya, ben dedim ki ya ben de bir şey yapsam.
Aynen arkadaşlar, ben bir ara çok araba kovalıyordum. Yok şu arabayı alalım, bu arabayı alalım.
Ha.
Benim mesela biliyorsunuz Mercedes var, benim ilk arabam. Ersin sayesinde aldım onu da. Normalde hayatta alamam. <laughs>
Ben de böyle içime sinecek bir şey arıyordum böyle. Yani o aklıma esti o şekilde öyle.
Değil mi?
Yani dedim bu zamana kadar bir şey yapmadım kendim için. Güzel bir şey yapayım dedim. Kıyak yaptım kendime.
Ha, bayağı iyi olmuş ya. Başka, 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 başka. Ha, Sezar Yekin'le kardeş misin sen?
<laughs>
<laughs> Bunu çok soruyorlar. Arkadaşlar bu videoda söylüyoruz özellikle. Ersin benim bir büyüğüm. Yani aramızda iki yaş var. Niye dostum diyorsun falan soranlar oluyor. Öyle küçüklükten hep böyle arkadaş gibi büyüdüğümüz için ben dostum diyorum. O moruk diyor, öyle geçiniyoruz yani. Benim bir büyüğüm.
Aynen. Ya o soru bitmez ya.
Aynen. Tamamdır o zaman. Başka bir şey diyor mu?
Dererem, Olmayacak bir hayat. O ne oğlum ya? İki reklam arka arkaya koymuşuz. Ya da YouTube mu yapmış bunu?
Takipçilere abone olsunlar falan gibi. <laughs> Belki söylemek istersin.
Kaç abonem var şu an?
üç yüz yirmi dört bin.
yirmi dört.
üç yüz yirmi dört.
Bence dört yüz bin abonede sana bir soru cevap yapabiliriz ha.
Yani olabilir aslında hani bütün geçmişimiz falan filan.
Oo.
Nasıl,
Abi bir de bütün geçmişimiz ha direkt.
nereden nereye falan yapılabilir bir tık böyle çok irdelemeden yapılabilir.
Dört, o zaman burayı sen söyle. Sen söyle o
Bir kıyak yapalım. Sezar dört yüz bin olduğunda şöyle free genel bir soru cevap videosu yapabiliriz.
zaman. Efsane olur.
Zaten herkes çok istiyordu. Bir soru cevap videosu o şekilde yapabiliriz.
Aynen.
dört yüz bin olsun. Biraz zaman <laughs> geçsin.
yetmiş, yetmiş beş K abone ol.
Biraz zaman geçsin diyordu, ben biraz <laughs> biraz daha geçsin dört yüz bin olacağım zaten, baksana. üç yüz kırk beş bin, ben üç yüz yirmi dört bindim arkadaşlar. üç yüz yirmi dört bindim akşam. üç yüz kırk beş bin.
Yani aynen.
Bunu da dört yüz bin yapacaklar herhalde soru cevap için.
dört yüz K abonede arkadaşlar Ersin'le soru cevap yapacağız. Yani bütün bilmediklerinizin hepsini soracağım ona. Yani arkadaşlar videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. E, bu arada bol bol yorum yaparsanız sevinirim. Biliyorsunuz trendlere giremiyoruz. Tamam, kapatıyorum o zaman.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet. Bay bay.
Güzel bir video oldu ya. Vallahi ben de sizin hayrınıza Ersin'i görmüş oldum. <laughs> Arkadaşlar siz zannediyorsunuz ki bu iş çok kolay. Bak her şey, bak bütün çektiğim videolar bunun kadar zor olmadı. Niye diyeceksiniz? Ersin'i ben kesinlikle göremiyorum. Ancak gidip yakalayacağım yukarıda. Onun dışında arıyorum mesela, işi oluyor, açamıyor. Geri döneceğim diyor, unutuyor, geri dönemiyor. E, ben yayına giriyorum. Benim yayın bitiminde Ersin yayında olmuş oluyor. Yine yakalayamıyorum. E, hiçbir türlü yan yan yana gelemiyoruz. İşte sizin ayrınıza dün gittik, bayağı bir oturduk. Videodan sonra da muhabbet ettik. Ondan sonra aşağı indim. Tabii kolay iş yok arkadaşlar. Kolay gerçekten iş yok. Yani şimdi şeyler vardır, görenler vardır. Yok ne yapıyor ki sanki ya, alıyor orada çekiyor. Ha mesela şöyle bir örnek vereyim. Daha üç gün önce mi ne? Bir tane Yunus polis bizi çevirdi. dört beş tane Yunus polis. Bunların amiri. Ne iş yapıyorsun? Diyor ki, ha, diyor ki ne iş yapıyorsun? Niyazi dedi ki e, YouTuber dedi. Bu da böyle yaptı. Ha beleş ekmek yiyorsun. Dedim öyle bir dünya yok dedim. Beleş hiçbir şey yok dedim. Ee, adı nedir? Sen bu işte nasıl zorlanıyorsan ben de o işte zorlanıyorum. Beleş ekmek yiyebilen tek insan illegal işler yapan insandır, tamam mı? Bu hayatta kolay para kazanma diye bir şey yok. Hiçbir şekilde. Ne yaparsan yap bir zorluğu var. Beleş ekmek nedir ya? Bu nasıl bir tabir ya? O zaman sen de beleş ekmek yiyorsun, orada geziyorsun. Öyle bir saçmalık mı var ya? Herkesin her, her işin bir zorluğu vardır. Beleş ekmek yiyor. Sanki kendisi veriyor. Hoppala, ne izleyelim?